Ah benim kum tanem. Ah benim solan güzgülüm. İnanmazdım içindeki yalnızlığı görmeden. Görmeseydim keşke, bu kadar dağılmazdım. Ben saçının teli titrer diye rüzgarları estirmezken hangi yalı çapkını içindeki çocuğu ağlattı? Demedim mi sana inanma ellere, bahtını kara eylerler. Demedim mi benden alıp seni gülerek çarmıha gererler. Demedim mi? Demedim mi? Neylerim ben şimdi? Neylerim? Sensiz günlerimin acısını da unuttum. İçimdeki sızıyı da. Derdine düştüm gülen yüzüm. İçindeki yalnızlığının derdine düştüm. Karası yüreğime bulaştı. Sen kalamazsın canımın canı. Yalnızlık korkutur seni. Sızım sızım sızlatır. Tek benim bildiğim o nazlı yüreğine. Ne edem söyle, ne edem? Uzatsam uzatır mısın elini? Kaç gel desem. Yalnızlığın bırakır mı seni? Bırakır mı? Alemi toplayıp kurtarsam mı? Kurtarsam mı düşmandan etini? De hele, bak yüzüme. Vallahi ben affettim. Gözlerime bakamayan utangaç gözlerini. Bir gümüştün içimde. Herkes anlayamazdı değerini ben söylemedikçe. Naz ettin, niyaz ettin, seninle gelmem diye. Eller eline kefeni verecek sevdiğim. Sen kaçmazsan seni senden edecekler can tanem. Seni senden edecekler. Kaç gel, yüreğimde hazır yerin. Kaç gel, yüreğimde hazır yerin. Yüreğimde hazır yerin.